Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mükeffireten lizzunûbi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel e'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk emîril mu'minîne hazreti Ebî Bekr ve Umar ve Usmân ve Alî ve alâ bakiyyetis-sahâbeti ve tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittakullâhe ve ati'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Efehasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileynâ lâ turcaun. Sadakallâhul azîm. Sayğılı musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzu bir yılnıñ esap etilmesi aqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, vaqıt ve bu vaqıtqa bağlı olğan ömür suv kibi aqıp ketmekte. İşte, acısınen, tatlısınen, sevinç ve qasevetnen ömrümizniñ büyük bir qısmı olğan bir seneni artta qaldırdıq. Hayattan bir sene daa uzaqlaşıp, ölümge de bir sene daa yaqınlaşqan olduq. Şöyle kerige dönüp bir baqayıq. Tünevin yaşamaq sevinçinden tolu olğan hayat yolculuğında beraber areket ettigimiz ne qadarını zaman aramızdan ayırdı. Er birimiz de aynı şekilde bu hayattan er an ayırılmağa namzet kimselermiz. Olar içün artıq keçmiş adına bir esap-kitapta bulunmaq ve kelecekniñ esabını yapmaq mümkün degil. Peşman etüv ve ah-vah etmeleriniñ bir qıymeti yoq. Yapılğan hatalarnıñ ve qazanılğan zararlarnıñ tüzeltme imkânı qalmadı. Ancaq bizler eriştigimiz şu künümizde şimdi keçkenniñ ve kelecekniñ esabını yapmaq, keçmişniñ hata ve eksiklerini körerek, keçmişten ders almaq ve kelecekke eyi azırlanmaq imkânına saipmiz. Ayatnıñ ne yerinde olduğımıznı eyi degerlendirebilmek, ömür sermiyası olğan vaqıtnıñ qıymetini añlayabilmek içün ayatımıznıñ bir esap-kitabını yapmaq kerekmiz.
Hazreti Ümerniñ dedigi kibi, esapqa çekilmeden evel özümizi esapqa çekmelimiz. Çünki biz soñu esap olğan bir imtian yurtunda yaşamaqtamız. Ve insan oğlu, sizni sadece boşuna yarattıq ve siz aqiqaten uzurımızğa keri ketirilmeyceksiñiz sandıñızmı? İlâhi beyanınıñ subetdeşi olaraq mesüliyet saibi qılınğandır. Muhterem musulmanlar, biz bu keride qalğan bir sene içerisinde er şeyden evvel Yaratqanğa qarşı nasıl qulluq ve ibadet ayatı içerisinde oldıq? Ailemizge, çevremizge, içerisinde yaşadığımız toplumğa ve diger yaratılmışlarğa qarşı mesüliyetlerimizni yerine ketirebildikmi? Yarınımız içün ihtiyac duyacağımız ameller işleyebildikmi? Yoqsa esabı qolay berilmeycek bir yaşayışnıñ tübüne imza çektikmi? Bunıñ esabı içerisinde olmalımız. Zira Hazreti Aliniñ bu kün amel bar, esap yoq, yarın ise esap bar, amel yoq dedigi bir künge doğru ister-istemez acele yol almaqtamız. Sayğılı musulmanlar, bir musulman zamanğa kerek olğan degerini bermeli ve keçtigine diqqat etmelidir. Çünki keçken er an mümin içün esabı berilecek olğan ve ömür sermiyasından eksilgen bir nimettir. Ebediy ziyanğa oğramamaq ve kirdigimiz zararlardan dönebilmek içün Quran-ı Kerimniñ davetine ve sevgili Peyğamberimizniñ tenbiyesine keliñ birlikte qulaq asayıq. Asr suresinde Yüce Rabbimiz buyura ki, Ant olsun ki, zamanğa, insan kerçekten ziyan içindedir. Ancaq iman etip de salih ameller işlegenler, bir-birine aqnı tavsiye etkenler ve bir-birine sabırnı tavsiye etkenler başqa, onlar ziyanda degiller. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem de şöyle buyura, Aqıllı kişi nefsine hakim olğan ve ölüm soñrası içün çalışqandır. Aciz kişi de nefsini arzu ve havasına tabi olğan ve Allahtan tileklerde bulunıp turğan, yani bunı yeterli körgen biridir. Sayğılı cemaat, yekün olaraq, büyük bir yılnıñ sona eriştigi ve yañı bir yılğa kirdigimiz şu künlerde bizler zamanğa aynı añlayışnen baqmalımız. Dinimizniñ emir ve yasaqlarına ters tüşmeden, milliy ve maneviy degerlerimizde yeri olmağan şeylerge iltifat etmeden, kendimiz, ailemiz, milletimiz ve bütün insanlıq içün hayır duada bulunaraq, kelgen yılğa, kelgen yılnı qarşılamalımız. Allahu Teala cümlemizi em bu dünyada ebediy, em de kelecek ebediy dünyada bahtlı ve çaslı eylesin.
Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme bârik alâ Muhammed. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 2720 grivnâdır, toplam olaraq ise 72.250 grivnâdır. Allahu Teala vermiş sadaqalarıñıznı, qılacaq cuma namazıñıznı qabul ve maqbul etsin.